Şimdi bizim idarecilerimizin karşısında neden kimse çıkıp hakkı söyleyemiyor? Neden? Çalıştırdığınız işçinin alın teri kurumadan hakkını ödeyin. Allah aşkına işçinin hakkı birileri tarafından, masalar tarafında savunulacak değildir. İşte efendi sendikalar oturmuş, patronlarla oturmuşlar, hükümetle bilmem oturmuşlar, işçinin hakkını savunuyorlar. Bir de sendikacı, sen yetmiş seksen bin lira maaş alırsın. Arka kapılarda ne hesaplar yaptığınızı biz bilmiyor muyuz? Sen mi işçinin hakkını savunacaksın? Sen benim hakkımı savunabilmen için bir defa o işçinin aldığı maaş kadar sen maaş alacaksın. Alacaksın ki benim hakkımı bilesin, beni anlayasın. Nasıl oluyor da sen bilmem şu kadar maaş alacaksın, beri tarafta geleceksin, asgari ücretlinin hakkını savunacaksın. Sen tatile çıkacaksın, bir ayda yüz elli iki yüz bin lira harcayacaksın ama sen çalıştırdığın işçiye gelince on lira on beş bin lirayı uygun göreceksin, öyle mi? İşte senin hasmın Hazreti Muhammed'dir. Ancak hakikati söylüyorum. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ey işverenler, işçiler sizin işinizi yapan kardeşlerinizdir. Onlar bugün sizin eliniz altında, emriniz altında çalışıyorlar. Ama şunu da düşünün, Allah dileseydi onların emri altında siz de olabilirdiniz. O zaman yediğinizden yedirin, içtiğinizden için, giydiğinizden de onlara da giydirin buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa. Neden sus pus oluruz? Neyden korkarız? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hakkı söyleyin, korkmayın. İnsanların korkusu, mevki makam sahibi insanların korkusu sizi hakkı söylemekten alıkoymasın. Ama sen bir lokantada bilmem yanındaki birkaç kişiyle yiyip içtikten sonra yirmi otuz bin lira öderken sen eğer çalıştırdığın insana on bin lira veriyorsan işte ben bu haksızlığı yüzüne haykırırım. Fazilet ormanları hak aslanlarından mahrum kalırsa yeryüzünü çakallar işgal eder.